Küçük cumartesi <laughs> Akanzi. Evet hanımlar. Herkese merhaba.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Motorcu kızlar özellikle. Bir yana bak.
MotorX'ten herkese merhabalar.
Bir daha. Bir daha. Yaslan.
Yaslanın.
Kolunu şey yapma ya.
Şey duruyor ya, bir eğreti duruyor.
Heh, tamam şimdi güzel.
Bir dakika durunuz. Şundaki bir.
Sanat yönetmeni.
Allah Allah, görsel şölen ya.
Komedi dükkanındaki Suzan gibi takılıyor.
Hemen.
2, 1, kayıt.
MotorX'ten herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Furkan Arıkan.
Selam millet.
Sen demeyeceksin onu.
Sen girme. Sen girme.
Ha.
Kamera şu an sadece onda.
Kamera bana, sana dönünce.
Tamam, pardon.
Bu müzik bunlarla gidiyor herhalde. Tamam gidiyor. Buyursunlar.
Furkan'cığım hoş sohbet için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına ağzına sağlık.
Sağ olun. Eyvallah. Teşekkürler.
O zaman kapanışı sana bırakıyoruz.
Evet.
Top sende.
Videonun daha sonuna geldik. Yani hepinize teşekkür ederim burada. Bütün MotorX ekibine, sevgili izleyicilerimize, dinleyicilerimize, herkese çok teşekkürler. Lütfen bize abone olmayı, bana koydum ortalığın ya. <laughs>
Ay çok güzeldi ama çok güzeldi.
Çözdün artık.
<laughs> MotorX'ten herkese merhabalar.
Buyursunlar.
Bugünkü konuğumuz Rally, Kopilot ve Rally. Konuğumuz <laughs> konuşamadım.
Es vermeyeyim diye.
Bir daha. Hemen.
Giriyorum.
Bir dakika. Gir.
MotorX'ten herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Kopilotluk ve Rally.
Değil.
Konuğumuz mu?
Konuğumuz kopilotumuz Ünsal Deniz.
Konumuz.
Bir daha. Giriş şu. Bak. Tek tek tek.
Abi bana bir kalem ver.
Hiç bu kadar aydınlanmamıştım. <laughs>
Bir ışık gel gel.
Ya gitme. Bizim Kemal'le öyle bir yanımız var. Işık var lan oğlum, yol olmasın. Gitme dedim o işe. Krize girdi var ya.
Şeftali güzelmiş yalnız ha.
Evet.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Et on numara. Değil mi? Kuzu değil mi bu? Kuzu.
Yılın ikinci şeftalisi.
Bim balları bunlar. Bim bim.
Evet. Anlamıyor.
Gel bu tarafa gel. Tamam.
İyi hafta sonları. MotorX'e hoş geldiniz.
Bana bir es ver. Bana kurguda pay bırak. Ben gir dediğim <laughs> zaman gir dur.
Oğlum çat diye söyledim işte.
3. Kameraya bak ama.
İyi hafta sonları. MotorX'e hoş geldiniz.
O hareketi neydi?
Ne bileyim ya, böyle çıktı bir anda. Bir daha yaparız.
Bu. Tamam. Tamam.
Nasıl göründüğünü görsün.
Tamam, rahat ol, rahat ol.
Biliyorum da ne yapayım yani, artık dizim acıdı
Tamam.
Ya ama çekme o zaman kardeşim video.
kıvırmaktan.
Adamlar çıkış yapacak bir saniye.
<laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı.
<laughs> Dur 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 dur. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Görüşürüz. Evet. Sonuna geldik. O zaman ne diyoruz? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.